وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث من كن فيه آواه الله في كنفه وستر عليه برحمته وأدخله في محبته. Üç kişi var ki diyor Peygamber Efendimiz ALLAH'U Teala onları korur, onları sever ve onlara merhamet eder. Men izâ u'tiye şekera. Eline bir nimet geçti. Elhamdülillah dedi, şükretti. Üç tane müjde bak. ALLAH'U Teala rahmetine girdiriyor. Onu ne yapıyor? Kendi korumasına alıyor ve rahmetiyle onu ne yapıyor? Kuşatıyor yani. Birincisi nimet verildiği zaman ne yapacakmış gençler? Elhamdülillah diyecek. İkincisi ve izâ kadera gafara. Biri sana haksızlık etti. Biri sana kötülük etti. Biri sana küfür etti. Senin de gücün var onu yerine getirmeye. Et kardeş ben sana Allah'a havale ettim deyip ne yapmak? Affetmek. Hazreti Ali Efendimiz gibi. Nefsi için ancak intikam almamış ya. Senin de gücün var. Gücü olmayan herkes affeder ya. Gücün olduğu halde yet kardeş seni affettim deme. Ve izâ gadibe fetera. Öfkesi, gadabı geldiği zaman öfkesinden hemen ne yapması? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilacıyla hemen ilaç bulması. O da ne? Euzubillahimineşşeytanirracim. Öfke geldiği anda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfke geldiği anda diyor, o diyor şeytandan hemen yapması gereken ne? Bir auzu besmele çekecek. Auzu besmele çekerse ne yapar? O şeytan gider. Gitmedi. O zaman yine ne yapacak? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem اِذَا غَضِبَ أَحَدُكُمْ وَهُوَ قَائِمْ فَلْيَجْلِسْ. Ayaktaysa diyor oturacak. Auzu besmele çekti. Auzu billahi mineşşeytanirracim dedi. Çekti, gitmedi. O zaman diyor ne yapacak? Peygamber ayaktaysa oturacak. Gitmedi. İnne şeytana diyor. İnnel gadabe mineşşeytan. Öfke şeytandan. Ve inne şeytana huliga minen nar. Şeytan ise ateşten yaratıldı. Ve innema tutfa'un naru bil ma. Ateş su ile söndürülür diyor. Öyleyse fe izâ gadibe ahadukum felyetevadda. Sizden biri öfkelendiği zaman abdest alsın. Tamam arkadaşlar.